Sen de demişsin ki
Ne demişti?
dur.
Kim bilir ne uydurmuşum yine.
Hayır ya, Kenan'ı birisiyle öpüşürken görünce filmde yani.
Eyvah. Hı.
Ha, içim buruluyor demişsin. Ha ha ha. Kenan'ın da bazı filmlerde cesur sahneleri olabiliyor ya.
Hı hı.
Bu çekimleri izlerken içinin burulduğunu söylemişsin.
Hı hı.
Gerçekten buruluyor.
Gerçekten buruluyor.
Burulursun
Ha,
<laughs> Çok
ya.
yalan söyledim dermiş şimdi ya.
iyi. <laughs> Yok, hiç umurumda olmuyor dermiş.
Abi kıskanır değil mi insan? Ben kıskanır yani.
Ya bilmiyorum yani kıskançlık değil belki ama şey oluyor ya böyle aman filan oluyorsun böyle.
Ben bunu çok anormal bulmuyorum. Ha yok, bir rahatsızlık duygusu işte o.
Bakamıyorsun, bir bakıyorsun filan. Ama sinir bir durum <laughs> filan oluyorsun. Yani ister istemez o
Düşünsene sevgilin yani karşında başka birisiyle öpüşüyor falan.
insani bir duygu. Evet.
Yani ben o konuda insanlıktan çıkmışım o zaman.
Niye?
Ben öyle bir şey hissetmem diye düşünüyorum. Hissetmezdim ya da yani.
Hiç başına geldi mi?
Ya başıma gelmedi ama yani o konuda çok rahatım ya.
İşte o yüzden öyle diyorsun. Yok ya, çok profesyonel davranıp davranıp sonunda bir yerde patladığın oluyor.
Bilmiyorum. Doğru, o da olabilir.
Yani şey oluyorsun böyle.
Nesine patlıyorsun mesela? Hani orada şimdi öpme var, öpme var. Hani ateşli bir öpücükse falan.
Ya yok ateşlisi.
Hani beni de uzun zamandır niye böyle öpmedi falan.
Ay yok.
<laughs>
Yok canım, o kadar abartacak bir şey yok da. Ateşi ateşsiz önemli değil. Yani gördüğün zaman ister istemez bir anda o şeye kapılıveriyorsun. Yani hani onun rol olduğunu, nasıl çekildiğini her dakika setin içindeyiz. Hepimiz birçok şey çekiyoruz ve biliyoruz nasıl çekiliyor ama insan seyrederken ister istemez bir anda böyle direkt seyirci konumuna geçip bir de hani erkek arkadaşının seyircisi konumuna geçtiği zaman böyle bir kalıyorsun ekranda. Ondan sonra toparlıyorsun durumu.
Ben o ortamda yani o kadar ışığın altında, o kadar kameranın, o kadar insanın, ekibin olduğu bir yerde iki insanın öpüşürken bir şeyler hissedebileceğini, gerçekten aralarında bir şey yoksa,
Mümkün değil.
Angelina ile Brad'in aşkı öyle başlamadı mı?
bak şimdi başka bir şey.
Ama Amerika setleri başka.
Ama o başka bir şey
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Nasıl uyduruyorum?
ya.
Onu söylemek istemedim ben. Onu söylemek istemedim. Ne kadar öyle başlarsa başlasın, sette başlayabilir. Bunu itiraz etmiyorum. Sonuç itibariyle set o kadar yoğun bir yer ki, o kadar çok vakit geçirdiğim bir yer ki, yani ailenden herhangi birini gördüğünden çok daha fazla oradaki insanlarla görüşüyorsun. Aranda bir çekim doğabilir. Benim söylediğim şey çok spesifik bir şeyden bahsediyorum. Bir öpüşme sahnesinde. O kadar kameraman, o kadar çalışan, o kadar ekip, o kadar ışık, o kadar bilmem ne varken kimsenin rolden başka bir şey düşünmesi mümkün değil.
Evet. Çok rahatsız edici bir durum zaten.
Yani bu şimdi onların aşkı orada başladı diye onların aşkından oradaki çekilen herhangi bir öpüşmeyle başlamadığına eminim.
Ya
Yani onların öpüşme, eğer öpüşmeyle başladıysa da emin olun kulisteki öpüşmeyle başlamıştır.
<laughs> Setteki.
<laughs> Setteki değildir o yani.
O çok zor ya. Yani hakikaten o sahneler insanı gerçekten çok geriyor.
Ama işte şimdi mesela bir sevgili olarak seyrede düşünsene mesela Çağla bir filmde oynuyor. Bir sinir olmaz mısın böyle bir?
Yok ya.
<laughs>
Evet.
Taş fırın ya.
<laughs> Kendimden çıkarmışım.
Olamaz.
Şimdi onu söylüyorum. Ben ne kadar bunun bu ortamda ne kadar böyle bir şey olmadığını, böyle şeyler hissedilmediğini bilsem de demin Zeynep'in söylediği şeye katılıyorum. İnsanın içinin burulmaması çok güzel ifade etmiş aslında. Yani ifade ettiği kelime çok güzel yani değil.
Çok güzel hani kıskanıyorum, sinir oluyorum, burulma yani tam o kelimeyi bulman
Çok güzel ifade etmişsin gerçekten. Burulmadır o
Teşekkür ederim.
Doğru.
yani
çok güzel.
Evet, buruluyor çünkü.
işte. Yani o ne olay yaratırım, ne konuşurum bununla ilgili.
Çok doğru.
Hiçbir şey yapmam. Onu da söyleyeyim yani. Bir de ben normal kişiliğimde de öyleyimdir. Kıskanırım ama hiçbir şekilde bunu gündeme getirmem.
E sonra bir patlamıyor musun?
Hayır, yapmam. Yani yapmam, yapmadım hiç. Yani çok tek tük şeylerim vardır, onlar da genellikle palavradır.
Nasıl?
Yani karşı taraf istediği için yaparım yani.
Ha kısmış gibi.
Evet.
<laughs> Ay çok alemsin Emre.
Ay çok kötüsün, bir de bunu söylüyorsun.
He.
Çağla seyretmiyor mu?
Söylüyorum. Çağla'ya da söylüyorum bunu canım, söyledim yani.
Aa çok ayıp.
Evet. Ya benim gerçek kıskançlık, yani bir kıskançlıkla ilgili bir şey dile getiriyorsam o gerçek <laughs> kıskançlık olan değildir. Büyük ihtimalle.
Peki gerçekten kıskandığın zaman susuyor musun?
Ay ne güzel.
Susarım.
Yediremiyorsun değil mi kendine onu?
Evet. Evet.
Bazı bende de var o.
Ne güzel.
Susarım yani. Yani çok saçma, kıskançlıktan dolayı kavga çıkartmak fikri bana zaten çok saçma gelir. Ama bu durum başka bir şeydir. Ekranda izliyorsun. Ondan sonra çok sevdiğin sevgilin, karın, eşin, erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın fark etmez. Ekranda birisiyle öpüşüyor. Yani bu hakikaten insanın içini burar yani.
Evet.
Onun için ben 10 kızın 10'uyla da öpüşmedim.
Çok güzel ifade. Öpüş. Ay ne güzel bağladı.
Durumu buna bağladı.
Çok güzel.
Kimseyi öpmedi.
Yok vallahi aslında senaryoda olmadığı için. <laughs>
<laughs> Olsa mıydı?
Yok hayır, öyle bir ihtiyacı yoktu filmin.
Yoktu evet.
Ha.
Yani bunu hatta Birce ile beraber düşündük de en son sahnede bir, yani bu artık bu kavuş bir sahne var, en son sahne ve o an öpüşmeliler mi öpüşmeliler, öpüşmemeliler mi?
Acaba lazım mı diye.
Biz sahneyi oynadık nasıl yazıldıysa ve çok tatmin edici bir sahneydi.
Ha.
Hiç gerek kalmadı böyle bir şeye.
Hmm.
Eğer böyle bir şeye ihtiyaç hissedilseydi, biz görsel olarak hissetseydik, Birce de çünkü profesyonel bir oyuncu, Uğur da yani yönetmenimiz de böyle bir şeye ihtiyaç hissetseydi, bu oynanacaktı ve çekilecekti.
Yönetmenimiz her şeyden önce.
Tabii.
Yani bundan şey yapmanın, rahatsız olmanın ve kaçmanın alemi yok.
Bu da işte bunlar da bu mesleğin biraz cilveleri oluyor.
Ya bu, yani dediğim gibi bunu öyle düşünmemek lazım.
Kesinlikle.
Dışarıdaki insan öyle düşünüyor tabii ama ya hiç öyle bir şey değil o. O kadar insan sana bakarken sokakta sevgilinle bile öpüşemezsin ki.
Öpüşemezsin doğru.
Yani onun için çok kolay bir şey de değildir.
Ya hayır ya bir de.
Tam tersi demin söylediği gibi adam ter içinde kalırsın yani.
Peki.